Bahçemizi henüz sürmedik. Şu an için buraya bir ömür gübre getirmiştik. Bunların yayılımını yapıyoruz. Bu şekilde kurudukça gün gün öne doğru çekiyoruz. Çektiğimiz gübre kuruyor. Daha sonra merkezdekini dağıtıyoruz. Daha sonra da Şubat ayının sonu gibi burayı bir sürdüreceğiz. Bu şekilde hem gübre kurumuş olacak hem daha iyi yayılacak. Daha sonra bahçemizde de ne ekeceksek Şubat ayından sonra ekeceğiz. Kış sebzelerini ektik, bezelye. Ondan sonra maydanozun nanesini ektiydik. Onlar büyümeye başladı. Şu an içinde bahçenin kalan kısmı için burayı yapıyoruz. Bunları da işlemi bitirdikten sonra sürüp ondan sonra ekime başlayacağız. Burada don olayı çok olduğu için erken ekemiyoruz.